Şimdi dinleyin. Şöyle diyor. Eğer kaybedersem kazanan arabamı alır. Bu kadar açık. Ama ben kazanırsam parayı alırım. Ve saygınızı.
Saygı mı?
Bazı
Gelmiyor musunuz? O zaman bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine.
Merhabalar.
Ay yat orada kaliteye bak.
Komik olan bir şey mi var lan?
Ay gelme lan.
Oo gelmiyor. <laughs> üç yüz altmış olarak koyuyor ya.
Nasıl yedin lan o fake? Aa iyi vurdu orada. Huu.
Komik mi lan?
<laughs> Komik tabii. <laughs> Aa, öldüm. Aynen benim eşyalarım bu kadar. Bayağı dolu gözüküyor bu arada envanter. Zırhlarda da sadece kırılmazlık ve tamir var. Bunlarda keskinlik bir var. Yani eşyalarımı bitirerek de kazanabilirsin. O da bir seçenek. Ee, fazla uzatmayak bence ilk eli ya. Abi ilk eli uzatıyorsun, beni güçsüz gösteriyorsun bak. Seni sikeceğim.
Sırarım zaten. Ama.
Öldün. Bunlardan biri çıkacak sana. Her el böyle öldükçe güçleneceksin işte.
Hadi.
Fakir piç.
Tamam. Tamam tamam.
Aa,
No, no.
ne kitabı geldi?
Koruma dört. Ya. Ya.
<laughs> Bu daha kısa sürdü. Görelim.
Taktik yapacağım. Aa totem.
Ayda.
Ne örümcek ağıymış arkadaş. Ne örümcek. Yemek yiyek bir. Bu bir tane de.
<laughs> Bu bayağı sürecek.
Suyum yok. Suyum arkada kaldı.
Suyun mu yok?
Ne yapıyorsun am? Ne kadar fazla totem almış olabilirsin?
Çenede bak.
Açmaya da çalışmıyor, ben anlamadım ama. Şaka yapıyorsun ya.
Öldür. Öldür öldür.
Bitti mi totemin?
Bitmedi daha var. Harcayayım bir şey bunları bekletiyorum. Bir tık erken geldi sanki bu totem. Basıyorum.
Bas. Netherite.
Onu.
Ananı s-
Tamam kardeşim, P P'de kötüyüz de.
Eee?
Çok saçma.
Eee? Bana koyayım, ne yapacağım sanki?
Gene de oğlum baltayla üstüne biri böyle atlarsa korkunç oluyor. Oha!
Hı, bas bakalım.
Ee, keskinlik keskinlik.
Şaka yapıyorsun.
Koruma geldi yine.
Yürü.
Hayatta adam mı vurdun?
Ya bir sus lan.
O tamam.
Aa.
<laughs>
<laughs> Ya öğrendik.
Messi bir belemi kırdı adam. Ben de zıplasam.
O. Aynen kardeşim. Yeme lan.
Bak bak.
Aa, oyun dondu.
Ee,
Sanki öleceksin ya. Hop.
ah. O ne <laughs> ya? O ne? Ne zıplıyorsun lan tavşan gibi?
Öt lan. Öt lan. <laughs> Öt lan.
<laughs> Ya bu ne?
Öt. Su vurdun ama kalkan varken. Ö, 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 ö.
Oh.
A.
Ah. Ah.
Uh. Allah'ım. Love. Evet.
İşte.
Hop. Aha kalkan kırıldı. Aha kalkanı kırıldı. Vallahi kalkanı kırıldı.
Kazanamıyorum. Totem harcamayayım.
<laughs>
Dinleyemiyorum.
Yok, biz zahmet yenileyemeyiz. Örümcek ağı geldi.
Allah'ım gitmemiş lan.
Ben de anlamadım o nasıl gitmedi ama. Uh, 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 uh.
Ne kaçıyorsun lan? Çapraz koşuyor oğlum.
Aynen.
Bu sefer çapraz koşu değil. Bu sefer kaçış.
Çok vurmuyor ya. İki kat vuruyor.
Lan.
<laughs> Ne kırıldı lan? Aha kaskı kırıldı.
Ha, kaskımı geri ver.
Doğru bu. Doğru bu daha üçüncü el yenileyemedi daha. Aa, harekete geçti. Evet. Değil mi?
Evet.
Şöyle.
Tabii da.
Evet.
<laughs> Tamam tamam. Ne, ne oldu lan?
Ender Pearl. Gıcık bir şey yapayım.
O ne hocam?
O. Niye bu kadar çabuk öldün sen?
Bilmiyorum, çok çabuk hasar yedim bir anda.
Büyüsüz pek bir işe yaramıyor topuz. Kaç vurdu?
Üç buçuk.
Geçmişle aram nasıl? <laughs> Tam aradığım gibi. Amına koyayım. Amına. Amına koyayım.
Durun beyler. Bir kere kalacağız.
Amına koyayım. Hayda zekileşmiş ya.
Şimdi atlayacağım Maze'e buraya değil mi?
Elektrasız ben nasıl vurabilirim ki?
Maze bazen çok güçlü, bazen çok güçsüz.
Gel lan buraya. Oha vurdun mu lan?
Vurmuşsun lan.
Havaya uçmadın ya, hiç şey yapmadı.
Manyak.
Alışmışım bir rüzgar patlamasına.
Ama bir daha vurdum.
Yine vurdu, yine vurdu.
Bir daha vurdum sen. <laughs> Ben seni affetmeyeceğim. Uf, çok pis vurdum sana.